İkizim uyan, sabah oldu.
Ay ne oldu ikizim, günaydın.
Günaydın ikizim, hadi.
Ay ben acıktım, gel kahvaltı edelim.
Ben de çok acıktım ikizim.
Aa, burada not mu var? Bir dakika okuyayım. İkizim ne yazıyor bakayım?
Bakayım.
Diyor ki çocuklar biz 3 günlük bir tatildeyiz. Evi sakın dağıtmayın. Hoşça kalın.
<gasps> Annemler tatile gitmiş.
Evde yalnız kaldık.
Evet ikizim.
O zaman kahvaltıdan sonra dağıtma vakti.
Parka gidelim.
Tamam hadi. Aa, bir dakika, annemin kredi kartını alacağım.
Tamam hadi gidelim.
Asla izin vermez. Ben alıp geliyorum.
Tamam. <gasps> Ne yapalım söyleyeyim mi ikizim?
Ne yapalım ikizim?
Tabletlerimizi alalım. Annemin kredi kartıyla gizlice Robux alalım.
<gasps> Tamam. Ben tablet.
Hadi gel.
İkizim sen benim şeyimi de tabletimi de alsana.
Tamam.
Ben de annemin kredi kartını alayım. <laughs>
Gel. Kaç Robux alalım? 22.500 Robux alalım gel.
Tamam. Annemin kredi kartında hemen bir dakika dur. Kaç lira varmış? 15 bin milyon. Oo, bayağı alabileceğiz.
Tamam hadi gel. Hadi gel.
Hadi. Dur.
Aa!
Aldım. İkizim aldım ben.
Dur, kredi kartı istiyor. Ben annemin kredi kartını gireyim.
Heh, al al. Ben aldım. Vereyim bekle.
İkizim ben girdim. <gasps> Aldım. 22.000 Robux'um var.
Ben de aldım ikizim.
Aa! Çok güzel. Hadi gel şimdi de parka gidelim.
Aa, zengin oldum.
Ondan sonra da kahvaltı edelim.
Tamam. İstersen annemin kredi kartı bende ya, dışarıda yiyelim mi?
Tamam olur. Dur ben annemin motorunu çıkartayım. Oo, annemin motoru.
Ay. Hadi şöyle ikizim bir dakika.
Hadi gel gidelim.
Duruyor.
Oo.
Annem mesaj attı.
Anneme
Diyor ki bir dakika dur, ne yazdığını okuyayım ikizim.
kardeşim.
Diyor ki çocuklar sakın evi dağıtmayın.
Ya kardeşim. Anneme kredi kartından Robux aldık diye mesaj gelecek. <laughs>
Hayır hayır, ben onu önceden düşündüm. Bavullarından falan anladım. Onu değiştirdim, gitmiyor mesaj.
Ha tamam.
<laughs> Of, 3 gün boyunca evde yalnızız.
Woohoo.
Vuu, uçuyoruz.
Çok heyecanlı.
İkizim hadi gel parka gidelim. Dur dur. Ama ilk yemek yiyelim.
Parka mı gidiyoruz? Tamam parka. Aa, yalnız bir şey diyeceğim, saat 3.
Oo.
Aa, akşam uçuyormuş. Niye sabah oldu diye uyandırdın. Neyse neyse boşver.
Hadi gel.
Hadi gel gel.
Burası
Çamaşır makinesi yerine mi? Çamaşır makinesi mi yiyeceğiz ikizim?
ya yanlış yere geldik.
<laughs> Hadi gel burada.
<laughs>
Of. Aa, burası da arabacı, bir dakika. <laughs> Nereden bulacağız biz? Bir dakika ikizim, ben bir süreyim, ben bulurum.
Aa!
Aa, motor şey.
Aragaz.
Dur bir dakika. Babamın motoru buradaydı. Alayım bir dakika dur.
Aragaz mı? <laughs> Aragaz veriyorum motorla.
<laughs> Hadi gel ikizim. Babamın motorunu aldım. Hadi bin. Aa, bin dur ya. Benim yine ben süreceğim. Bir dakika dur. Üf, ehliyetimiz de yok ya. Ya polislere yakalanırsak çabuk çabuk.
İnşallah polisler görmez.
İnşallah, bir dakika ben hızımı arttıracağım. Bayağı hızlı gideceğiz şimdi, bir dakika. Çok hızlı olmasa da gideceğiz. Tamam. Aa, gidiyorum. Ay restoran. Aa, buldum restoran. <gasps> Burası yeri. Hadi, hadi, hadi.
Burak Dinner'a gidelim hadi.
Aa, hadi. Ben şu sosisliden alacağım.
Ben de sosisli aldım.
<laughs> Parası var. Var, ödeyeceğiz, merak etmeyin. Hadi kardeşim gel şuraya oturalım.
Tamam.
Aa.
Aa.
Ay ikizim. <laughs>
Oo, çok güzel.
Oo.
Oh. Ben yedim ikizim, hadi gel gidelim.
Ay ben değilim. Ay bir dakika dur, şuraya gitmiş.
Parasını öde.
Hadi gidelim. Gel şimdi eve gidip evi dağıtalım.
Parasını öde. Parasını öde. Parasını öde.
Hadi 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 eve dağıtacağız şimdi daha.
Yahu parasını öde.
Dur, parasını ödemedik bir dakika. Şikayet eder eder. Şimdi sonra yakalanırız. Dur bir dakika.
Evet.
Boyum yetmiyor. Boyum yetmiyor. Kardeşim ikizim boyum yetmiyor. Ödendi mi? Ödenmiyor. Boyum yetmiyor. Heh tamam ödedim. Hadi gel gidelim. Bırak motoru, ben süreceğim.
Hayır, sen sürmesini bilmiyorsun. Ben süreceğim.
Biliyorum. İn oradan.
Hayır, ben daha güzel sürüyorum. Gel park hemen.
Yo, ben daha güzel sürüyorum.
Gel park hemen burası gidelim.
Hadi gidelim hadi hadi.
Hop hop hop.
Ne oldu?
Aa! Yeah, kardeşim, ikizim neredesin?
İkizim ben eve gidiyorum.
Ya ikizim, ben denize girdim yanlışlıkla.
Denize mi girdin?
Evet.
Dur geliyorum bir dakika.
Ama diğer denize şu an.
Hangisine?
Ya!
Parktakine mi?
Ya ben trambolindeydim. Trambolin beni denize kadar uçturdu.
<gasps> Aa bir dakika dur. Aa tamam geliyorum. Daha evi dağıtacağız. Hadi ikizim hadi.
İyi, tamam ben eve ışınlanıyorum.
Dur, dur ikizim geliyorum.
Ha, ikizim ben eve ışınlandım.
Sabret. Eve mi ışınlandın? O zaman niye beni 500 saat araba sürdürdün?
Evet. Boş ver.
Neyse dur bir dakika ben de geliyorum şimdi.
Tamam. Şimdi ikizimden saklanacağım.
Geldim. Neredesin? Evde mi?
İkizimden saklanacağım.
Aa, ikizim.
İkizim ben saklanıyorum.
Ay saklanıyor musun?
Evet.
Neyse neyse ben evi dağıtacağım ya. İkizim hadi ortaya çık şimdi saklambaç vakti değil. Evi dağıtma vakti.
Tamam hadi gel gidelim. Hadi gel evi dağıtalım.
Hadi hadi. Bak her yere sandalye koy. Hadi hadi. Bir sürü şey yapmalıyız. Aa,
Ana!
ev bastı.
Dur bir tane <laughs> tuvalet nerede?
Bak tuvalet koydum. Ay ikizim burası ne? Annem gelince bizi ne yapar?
Evet.
Olsun. Annem mesaj attı. Yarın geliyoruz çocuklar.
Ne? Ay. Aa, hadi gel. Hadi gidelim sonra. Ay hadi gidelim. Ay tamam hadi. Ay şurada motor falan yok mu ya? Gel gel şurada motor var. Tamam. Sen sür ben sonra geleceğim. Tamam hadi bay bay. Ay eve gideyim, çocuklarımı çok özledim ya. Na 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 na. Motor sürmesini çok iyi bilmiyorum ama. Eve gidelim. Ay bu evden çıkan ışıklar ne böyle? Hadi gidelim. <gasps>
Parti yapıyorum.
Ezgi?
Anne.
<gasps> Bu ne? Gel buraya. Gel buraya.
Anne.
<laughs> Gel. Gel buraya. Evet arkadaşlar bizim bugünkü videomuz bu kadardı.
Bu birinci bölüm.
Anne zor oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup yorum yazmayı unutmayın.
Evet.
Hoşçakalın.